Söyleyeceksiniz?
Yani üzgünüz. Hiç planlarımızın içinde olmayan bir durumdu. Tamamen biz en kötü Ekim ayının sonuna kadar fire vermeden geçeceğimizi planlıyorduk. Futbolun doğasında bunlar var. Gönül isterdi ki başımıza gelmesin. Çok üzgünüz. Mahcubiyet de yaşıyoruz. Çünkü bu taraftarın karşısında mağlup olmak biraz daha ağır geliyor insana. Uzun bir yol. Her hafta söylüyorum. Bu ligde bizim grupta özellikle her hafta sürprizler olabilir. Çünkü gerçekten çok iyi takımlar var. Isparta Spor'da tebrik etmek lazım. Belki maçın hakkı galibiyet değildi ama nihayetinde sonuçta 1-0 buradan galip ayrıldılar. Onları da tebrik etmek lazım. Oynamamız gereken bir sürü maç var. Çok şey değişir, çok sular akar. Liderlik değişir, başka şeyler olur. Ama sezon sonunda inşallah Bursaspor şampiyon olarak bu liglerden kurtulacak. Bunu söyleyebiliriz, yani bunu içtenlikle söyleyebiliriz. Söylediğim gibi talihsiz bir gündü bizim için. Çok üzüldüğümüz bir gündü. Oyuncularımızı toparlayıp önümüze bakacağız, işimize bakacağız, yönetimimizle görüşeceğiz. Yani duygularımız bugün biraz daha üzgünüz.
Hocam karşılaşma sonrası futbolcular uzun süre sahadan çıkamadılar.
Evet.
Bazıları diz çöktü, oldukça üzüntü yaşadıklarını gördük. Soyunma odasında neler yaşandı?
Yani soyunma odasında da bayağı bir gardları düşük, moralleri bozuktu. Ama onların hepsini toparlamamız lazım. Çünkü bizden ziyade onların ayakta kalması lazım. Çünkü sahada işi yapan onlar. Her şeyin farkındalar. Kendi yapabileceklerinin farkındalar. Bursaspor'un büyüklüğünün farkındalar. Bu bir yol kazasıydı. Onlar da bunun farkına vardı. İnşallah önümüzdeki hafta galibiyet serisiyle devam edecekler.
Sakatlıklar da yaşandı maçta hocam. Ciddi bir durum var mı?
Evet.
Onu da sizden alalım hemen.
Yani aslında bunları hiç gündeme de getirmek istemiyorum. Bu tür şeyleri çok seven bir insan değilim. Hafta içinden beri, geçen haftadan beri sakatlarımızın sayısı fazlaydı. Ama nihayetinde hepsi bizim oyuncumuz. Biz hepsine güveniyoruz. Tayfun'un sakatlığı biraz canımızı da sıktı. Çünkü planlarımızı da biraz değiştirmek zorunda kaldık. Yarın Tayfun'un MR'ı var. Diğer arkadaşlarımız da yavaş yavaş dönmeye başladılar. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde bütün takım antrenmanlarda sakatsız bir şekilde devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.